Efendim burada Erdal Bey bir sual sormuş. Yeni Erdal Bey bir sual sormuş.
Kim?
Yeni Asya meselesi açılınca diyor ki diğer nur cemaatlerinin mensuplarının bize olan suizanları ve soğuk davranmaları neticesinde uhuvvet düsturu bizim tarafımızdan nasıl tatbik edilir?
Biz onların Risale-i Nur'a olan samimiyetlerinden, hizmetlerinden dolayı onları hiç ayırt etmeden severiz. Nitekim seviyoruz da. Yeni Asya her zaman söylüyorum. Risale-i Nur davasında samimidir. Yeni Asyacılar Risale-i Nur davasında samimidir. Yanlış tatbik ediyorlar. Ayrı mesele. Ama Risale-i Nur davasında Yeni Asyacılar samimidir. İşte şeyler, bu diğer gruplar var. Bunlar samimiler. Risale-i Nur talebeleri yani. Onun için bizim tesbihatımızda onlar da dahildir. Ama Risale-i Nur'un ruhuna aykırı işleri var. Onları sevmeyiz. Yeni Asya'da bu huylar çok. Onları sevmeyiz ama Risale-i Nur'a hizmetlerini severiz. Niye severiz? Bizim eserimize hizmet ediyorlar da. Risale-i Nur bizim eserimiz, biz yazmışız onu da. O yazdığımız esere, bizim eserimize hizmet ediyor. Allah razı olsun ne kadar ki yaptı. Ama yanlışı varsa o yanlışını tasvip etmiyoruz. Onun için temelde muhabbetimiz var. Yanlışlarını da kabul etmiyoruz. Onlara karşı durumumuz budur.
Efendim bazen 20. lemaya havale ediyorsunuz, bazen de şefkat gösterip içeri alıyorsunuz. <laughs>
20. lema nasıl?
Yani Risale-i Nur cemaat,
Orada da şefkat var. Değil mi? Yani ehli hak ile niza çıkarmayın diyor. Öyle demiyorum. Biz de öyle yapıyoruz.
yani cemaatler arası 20. lema düsturunu.
Evet, ya onlarla bizim, ben demedim ki onlarla aynı dava içerisindeyiz. Risale-i Nur'a hizmet ediyorlar. Samimiler o meselede. Risale-i Nur'a hizmette samimiler. FETÖ gibi değil onlar. FETÖ hiçbir zaman Risale-i Nur'a samimi olmadı. Hiçbir zaman. Çıktığı gün rakip gördü Risale-i Nur'u kendisine. Ama bileğini bükemediği için istifade yoluna gitti. Onu gösterdi, başka işini yaptı. Millete onu güttürdü, kendisi başka iş çevirdi. Yeni Asya öyle değildir. Yeni Asya Risale-i Nur meselesinde samimidir. Yanlış yapıyorlar. Yanlışlarını tasvip etmiyoruz. Açıkça da söylüyoruz. Yanlış yapıyorlar.
Ama FETÖ birinci günden itibaren Risale-i Nur'la asla dost olmamıştır. Asla. Bunu günün ta 35 sene evvelinden beri söylüyorum. FETÖ hiçbir zaman Risale-i Nur'a samimi bakmamıştır. Ondan istifade etmeyi düşünmüştür. İstifade de etti. Halen de bir sürü ahma arkasına takmış götürüyor. Menşe Risale-i Nur'dur. O takıp götürdüklerinin mesnedi Risale-i Nur'dur. Maalesef. Evet.
Çok dostlarla beraber bana nezaret eden bir kumandan mükerreren sual ettiler.
Biz Zonguldak'a gittiğimizde bir tarikat vardı. Ömer Emanet. Oranın çavuşuydu. Kadiri tarikatı. Emir vermişti. Her bir müridinden mutlaka küçük sözler, İhlas Risalesi, Gençlik Rehberi, Hanımlar Rehberi, o küçük eserlerin kısmı azamı hepsinin dolabında vardı. Bütün müridanının. Biz onun tarafını seviyoruz yani kim olursa olsun. Bizim eserimize hizmet ediyor da, benim yazdığım esere hizmet ediyor. Yeni Asya'da öyle, Hasan da öyle, Hüseyin de öyle. O noktası samimi ise bu kesindir yani. Yeni Asya, Risale-i Nur hizmetinde samimidir. Ama yanlış yapıyor, yanlış tatbik ediyor, o ayrı mesele. Kendi içtihatlarına göre iş çıkarıyor, bu yanlış. Onu tasvip etmiyoruz ama o samimiyetlerine taraftarız daima. Evet.
Bu sene buranın müdürü benim namıma Barla'nın bir mahallesi hükmünde olan Bedre karyesinde tebdili hava için birkaç gün kalmaya dair müracaat etti. Müsaade etmediler.
Efendim, kardeşimiz biraz önceki geçen mektuptaki vesikadan murat nedir diyor.
Vesika yani bulunduğu yerden yer değiştirmek, memleketine gitmek, diğer beldeleri gezebilmek, hısım akrabasıyla görüşebilmek. O zaman müsaadeye tabiydi. Yani bunlar sürgün olduğu için. O zaman kendi hemşehrilerine hepsine verdiler. Üstad müracaat etmedi. Onu söylüyorlar. Niye sen müracaat etmiyorsun? Vesika almak istemiyorsun. Vesika bu yani. Bulunduğu beldeden başka yere gitmek.
Mevcut hükümeti tanımadığından dolayı mı efendim yoksa?
Onu söyleyecek. Ben bunları tanımıyorum diyecek sonra.
Hiçbir zaman devlet devlet olarak tanımadı Üstad. Hiçbir zaman. Allah rahmet etsin <laughs> tabanca meselesinde. Diyor ki bir tabancam varken diyor iyi bir revolver daha aldım. Hulusi Bey dedi ben gittiğimde de o revolverini bana gösterdi dedi. Dedi ki kardeşim bak hele revolverim nasıl? Aldım baktım diyor. Üstadım çok güzel bir revolver almışsınız. Ben de dedim efendim silah vesikası almış mıydı? <laughs> Hacı Bey hiç olmadık şekilde taklattı güldü ya. Yahu dedi <laughs> üstad bunları devlet olarak hiçbir zaman tanımadı. Ne vesikası alacak dedi. Bunları hiçbir zaman devlet olarak tanımadı. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Bu sene buranın müdürü benim namıma Barla'nın bir mahallesi hükmünde olan Bedre karyesinde tebdili hava için birkaç gün kalmaya dair müracaat etti, müsaade etmediler. Böyle ehemmiyetsiz bir ihtiyacıma cevabı ret verenlere nasıl müracaat edilir? Müracaat edilse zillet içinde faydasız bir tezellül olur. Böyle ehemmiyetsiz bir ihtiyacıma cevabı ret verenlere nasıl müracaat edilir? Müracaat edilse zillet içinde faydasız bir tezellül olur.
Açık cezaevi. Barla'yı gördünüz.
Evet.
Oranın, o köyün sınırlarının dışına çıkmak yasak. 8 sene. Yani hiçbir insani kaide, hiçbir ahlaki kaide, hiçbir devlet kanunu, devlet kaidesi yok ki ortada. Ben her zaman onun misalini veriyorum. Diyorum işte eşkıyanın biri akıllıymış. Tutmuş kendi çetesine soygun nasıl yapacaklarını madde madde yazmış. İşte kervan karşıdan gelirken 300 metre kala dur diyeceksiniz. Durduracaksınız. Ondan sonra işlerinden birini madde 2, birini çağırıp soracaksınız. Madde 3. Ondan sonra diyeceksiniz ki ceplerinizdekini yere bırakın. Madde 4 şöyle. Soygunu maddeye bağlamış. Şimdi adam diyor ki, kervancı diyor ki ya Allah'tan kork kardeşim diyor. Biz sana ne ettik? Sen niye bizi soyuyorsun? Diyor ki bak madde 4 soyacaksınız. Bak madde 5 laf dinlemeyeni vuracaksınız. TC kurulduğu günden itibaren el an böyle devam ediyor. Fukara Erdoğan çabalıyor bunu yıkmaya ama İngiliz öylesine bir bağlamış ki, öylesine bir sarmalamış ki her yer başlı başına bir problem. Her iş başlı başına bir problem.
Ya 15 senedir uğraşıyor. Daha ne yarı dörtte bir bile çözemedi yani Türkiye'yi.
Bana karşı ehli dünyanın verdikleri sıkıntı siyaset için değil. Çünkü
Efendim burada bir sual gelmiş 6.'ya geçmeden arz edeyim mi? Yine Erdal Bey soruyor. Biraz önceki sualinin devamı olarak. Hizmet velayet-i vusta iken diğer nur cemaatlerinin velayet-i kübra gibi davranmaları hizmetlerini inkisara uğratmaz mı?
Hizmet mi kalmış ki inkisara uğruyor? Allah razı olsun. Birkaç çocuğa, talebelere Risale-i Nur oku diyorlar işte. Tabii kıyas olmaz yani. Kıyası maal farıktır da aklıma bir misal geldi. Haşa kardeşlerimizin tenzih ediyorum da. Bizde bir tane Şamo vardı, Şamo. Elazığ'da Şamo. Şimdi uçak pilotuymuş bu, binbaşı. Elazığ'da bir uçak düştü. Biz o düşen uçağın alüminyumlarından yüzük yapıyorduk sanat okulunda hep. Gidip kesip kesip getirip yüzük yapıyorduk alüminyumdan. O uçağın pilotu uçak düşünce aklını oynatmıştı. Artık asıl adı nedir bilmiyorum. Millet Şamo diyordu. Zararsız bir deli olduğu için şehirde dolaşıyordu. Akşama kadar komut veriyordu. <clears throat> Dön, sola, ha, dön, sola, dön. Akşama kadar. Yani birisi Allah rızası için bir ekmek vermese aklına gelmiyor yemek falan, hiçbir şey yok. Akşama kadar komut veriyor. Ama o komut <laughs> Şamo'yu binbaşı yapmıyor yani. Ben efendim velayeti kübradayım demek insan velayeti kübra sahibi yapmıyor yani. Evet, buyur. Tenzih ederim yani bir temsil. Yoksa onlar Şamo'dur demek istemiyorum yani. Yani.
dünyaları başlarını yesin, ne yaparlarsa yapsınlar, mahkeme-i kübrada onlarla muhakeme olacağız der, sükût eder.
Az bir şey kaldı. Biraz vakit geçiyor mu?
Efendim Erdal Bey okunan yer için
Yakamıza yapışmış. Buyur.
diyor ki bu okunan bölüm umuma şamil ise Risale-i Nur talebeleri daim sıkıntı olmalıdır.
Tazikat görmelidir.
Hı?
Bu okunan bölüm diyor umuma şamil ise Risale-i Nur talebeleri daim sıkıntıda olmalıdır diyor.
Evet.
Üstad gibi.
Onu biz İhlas Risalesi'nde işliyoruz biliyorsun. Az, fakir, kuvvetsiz, garip, kimsesiz olduğumuz halde gayet ağır bir hizmet omuzlarımıza ihsan ediyor. O düstur değişmiyor. Veraset sırrını taşıyan cemaat daima öyle olur. Herkes bu ölçüye göre kendisinin veraset sırrında devam edip etmediğini öğrenebilir. Rahatsa, huzurluysa, onun bunun desteği devam ediyorsa, efendime söyleyeyim, iltifat görüyor, rağbet görüyorsa, veraseti devam etmiyor. Şimdilik bu vaziyette Aczmendi görünüyor. Öyle değil mi?
Öyle.
Şimdilik bu vaziyette Aczmendi görünüyor. Şimdi yeri gelmişken geçen gün bir sual sordun, onunla ilgili bir şey söyleyeyim. Söylemek istemiyordum ama söyleyeyim. Risale-i Nur'un talebeleri iman ile kabre gireceğine. Halbuki çok büyük mesleklerde bile böyle bir kuvvetli müjde verilmemiş. Şimdi burada oranın yazıldığı yere dikkat et. Diyor ki bir gecede diyor iki kişi de üç kişi de kazansa bütün cemaat kazanmış gibi olur. Hatırladın mı orayı? Oradaki sır her bir ferdin ona mazhariyeti tarzında değil. Her bir ferdin o şahs-ı maneviye samimi merbudiyeti sebebiyle kurtulması bahse konudur. Birinci şuada var ya, böyle Risale-i Nur talebeleri imanla kabre girerler. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Ha. Ona kuvvetli bir delil ister. Ondan sonra diyor ki bir kişi dahi Leyle-i Kadri kazansa herkes iştirak-ı envar-ı uhreviye düsturuyla istifade eder. Yani orada şeyi kapatıyor, örtüyor. Esas meseleyi örtüyor. O bir kişi, evet aynen öyledir yani. Bir kişi kazansa, çünkü o bir kişi Risale-i Nur şahs-ı manevinin mesilidir. O Risale-i Nur şahs-ı manevisinin mümessiline samimiyetle kalbi irtibatı olan o sırdan istifade eder. İmanla kabre girer.
Sual ne cevap oldu? Evet.